Şehriban, hayrola? Ne haber yavrum? Nereden böyle anam?
İyiyim Servet abi. Evin işi gücü işte birazcık alışveriş yaptım.
İyi yapmışsın. Nasıl kızım fiyatlar? Gene her şeye zam geldi. Hiç şaşmaz. Her sene yılbaşı gecesi çakılır zamlar. Millet 1 Ocak'ta akşama kadar ayılmaya çalışırken daha yeni yeni dank ediyor kafasına. 2014 yılının zam şampiyonu salatalık olmuş. Yani senin anlayacağın en çok parayı hıyara yatırmışız. Hıyar dediğin de kolay yetişmiyor bu memlekette. Bak düşün, %30 zam gelmiş hıyara bu memlekette.
Öyle Servet abi öyle. Etin kilosu olmuş 40 lira. Eskisi gibi alamıyorum zaten.
Doğru evladım. Çoğu aile et yemiyor zaten. Şimdi bir aile et yemek istese ayda ne kadar et parası vermesi lazım? Gel senden kabataslak bir hesap yapalım ha.
Yapalım Servet abi yapalım. Ben bizimkini biliyorum zaten.
Sen sayılmazsın evladım. Tam bir aile lazım. Yani nasıl diyeceksin? Şöyle. Bir ana bir baba, en azından 3 çocuk etti mi sana 5 kafa? Bir aileyi minimum 1 kilo et doyurur. Hadi diyelim haftada 2 gün et yesinler ki sağlıklısı bunun 4 gündür. Her oturuşta 1 kilo et, haftada 2 kilo et eder. Her ailenin 8 kilo et yemesi lazım ayda. 8 kilo et 320 lira. Memur maaşı dersen taş çatlasa 1600, 1700, 3 aşağı 5 yukarı. Düşün, maaşının 5'te birini ete verirse bu aile nasıl yaşayacak yavrum?
Nasıl yaşayacak Servet abi?
Yaşamayacak. Geçenlerde bir gazetede anket yayınlamışlar. Sonuçlara bakılırsa yaşamayan aile çok var bizde. Hiç istatistiklere bile girmiyor. Yaşamıyor. Onu bırak, sinemaya gitmek, tiyatroya gitmek de lükse girdi artık. Şehriban.
Öyle öyle vallahi Allah garibanın yüzüne gülsün. Her gün yüce Rabbime dua ediyorum abim.
Şehriban, asıl ben sana şey diyecektim ya. Etmet girdi araya falan filan, fiyat miyat derken yaşıyor yaşamıyor unuttum. Ben de bugün haberler 8 sütuna manşet.
Ah, sürpriz haberi mi var Servet abi?
Vallahi sürpriz olmasa da very interesting haberler. Nevizadelere Almanya'dan misafir gelmiş.
Almanya'dan bir... Aa, nasıl biri? Maşuka gibi mi?
Öyle maşuka gibi değil. Bu orijinal Alman. Orijinal, patentli, gayet güzel Alman. Yani Germen. Germen. Deutschland, Deutschland.
Kimmiş? Neyin nesiymiş acaba?
Vallahi o istihbarat daha gelmedi. Nevizadelerde kalıyor. Şimdi evdeler.
İyi o zaman. Ben sabahtan mantı yaptıydım zaten onlara. Tencereyi kapıp götüreyim de bari Alman misafirlerine Türk yemeği yedirmiş olalım değil mi?
Hadi kolay gelsin, güle güle.
Sağ ol Servet abi, iyi günler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?